bin T P. Uçtum lan.
<laughs> O modunun çok az ya.
Valla.
Taşıyacaksın mı?
Aldım. İki var. Aha. Zınk.
Böyle kırıyorum odunları, salıyorum sana.
Eldivenim var mı?
Yok.
Sen ne ara fullendi ki oğlum? Gerçi orada yukarıda taş var.
Bilmiyorum.
Bir iki yüz oradan kasmışsındır.
Ben buradan kırmadım hiç. Taş.
Tamam sonrasını ben getiririm. Çok ucundan bir şey kaldı. Adam var. seksen iki.
Helal. Dead.
Aga low bu da bayağı crack. Sende mi o?
Dead. Evet. Aa kanka altımı niye kırdın?
Boom.
S M G'sini sal.
Adamları crackledim kanka, herif bana dört kere şey denedi. Hepsini dodge'ladım biliyor musun? Çok güzeldi. Ha sen adamı öldürmüşsün uzaktan.
Evet.
Ben diyorum adam nerede crackledim diye. İyiydi iyiydi, ellerine sağlık. Güzel güzel. Bak dedim ben sana, hayır var hayır bu işlerde.
Ben de bilerek şeyden gitmiyorum. Orada bizi pusuda bekliyorlarmış. Bende dört boogie bomb var bu arada.
Ben iki metre iki kol oynuyorum.
Bir görürsen söyle Big taşı.
Al eldiven. Mini var. Şampanya var. Medkit var aldım. Sende Legendary var.
Hı hı.
Çok yaşa.
Beraber. <coughs>
Aga burada alamadığım bir sürü mermi var anasını. Mermilerim fullenmiş.
Yok bir şey. Ben iyiyim.
İyisin.
Bu nedir? Aa, pompalı mermisi alırım.
Bende seksen tane var, atardım.
Hey, kalsın. Seninki sana, benimki bana. Hadi gel de. Geldin mi?
Ha ben de aldım lan.
O yüzden seni bek. Kanka sola.
Önümüz önümüz arkamızda var da önümüzde var. Önümüze white seksen beş vurdum.
Dead.
Ama kilimi çalma var bir kere.
Geldi. Nerede? O burada bir yerde. Bak bak bak. Burada değil. O kesin burada. Bitirdin değil mi diğer kili? Bak bak burada. Değilmiş.
Ya mermileri almış. Sen mi aldın?
Evet ben aldım onları.
Kesin ben yakalanacağım o herife ama bir yerden jumpscare atacak bana. Bu arada geri dönelim arkadaşlar. Dönmüş olabilir o.
Arkadaşını bitirdin mi?
Aynen. Burada. Bize geliyor. Solum lan o.
Evet arkadaşını aldık ya. Kendine çok güveniyor be.
Yedim. seksen, altmış iki. yirmi iki. Crack. White kır. Gene, gene killmiş hadi. White yirmi.
Aynen.
Gel de kanka, çalacaksan çal killimi de. Ben adam bırakmam bu arada.
Bırakma bırakma. Çok vurduk.
Gel bot keselim. Bot.
Ya hani adamı bırakmıyorduk?
Kayboldu.
Neyse o gelecek zaten illa.
Aynen.
Arkadaşını kaldırmaya da gider o.
Hem şuradan şampanya çıksın var ya güzel olur. Geleceğim mi ben mi keseyim hepsini?
Geldim.
Best yardım ya. Git koy. Sen koyacağım bir.
Bigleri ben taşıyorum.
Tamam. Kola, neyse iki kola kalsın benimle. İki kola önemli. Koy hemen gel. O eleman gelecek buraya. Vallahi kaldırılma sesi duyduğum gibi koşarım üstlerine.
Bak kanka şurada da vardı kaldırma mekanı. Şurada. Gitmiş olabilir o.
Bence oraya kadar gitmez.
Burada. Fight var gel. Gördüm. Araba.
Lamba mı?
Evet.
Ben uzakçıyım ha. Ay, evet yakıncıyım ben. Şurada. Aha box kırmışlar lan. Uzaktan fight yaptılar.
Burada yanımız yakın yakın.
Hıy, şey arabası geldi.
Bizi bilmiyor bekle. Üstüne eldiven basalım. üç, iki bas. Oyun dondu kanka benden.
Dead bir. Dead iki.
Bende oyun dondu kanka. Kanka beni hemen gelip alman lazım. Adamlar farklı yerde. Oyun dondu kanka, hiçbir şey yapamadım. Eyvallah. Şeye gidelim.
Hızlı bas kaçmam lazım.
Boss'u kestiğimiz yere gidelim.
Kanka oyunda neye lag giriyor ya? Ben arkadaşa giderim.
Bekle.
Bizim değilse nereden şey diye sor bana. Ya burada öbür öküzün loot'u ve güzel loot'u var. Burada.
Ada var ada.
Adada adam var oğlum, boş ver ya. altı kill'imiz var.
İşte ada, adada adam var. Bence şuraya oynayabiliriz.
Hayır girmeyiz ya.
A- a- araba var.
Aa, adadan biri indi buraya.
Şurada araba var. Bize doğru geliyor. Gördüm. Adam sola kanka. Sola gördüm. Gel.
Evet öyle dedim.
Bak şurada. Rift basacak. Yo, alan dışına gitti gerizekalı.
Arkadaşın kartı var. Başkası sıkıyor.
Ah, araba geliyor. Arkada var kanka, dikkat et.
Gel şuradaki çalılara. Benimki temiz.
Benimki de. Burada riftimiz var.
Altında uf araba patladı.
Hemen riftimiz var.
Öldürdüler.
Hemen yanında.
Arabayı aldı, arabayı aldı, arabanın canı az. E araba niye patlamıyor? Geldi birisi.
Geldi. Solo kanka.
Gir gir gir. Aha load atıyorum.
yirmi bir. Rift'e gidecek. Rift'e gidecek. Gitmesin.
Bana oynuyor kanka.
Kanka Rift'e gidiyor. Ben de atladım peşine.
Atla ta takip et. Ben daha rift atlayacak. Rift atlamadan vurursam. Kanka başka eleman var, bir de yanında var. Ben takip ediyorum en üstte.
Tamam tamam. Evet evet siren.
Ay am niye bu kadar şu herkesin içine girebiliyor.
Şuraya git kanka.
Aga bence ayrılalım.
İşaretime git.
Burada hep bizi öldürecek yani, hayır adamdan ayrılalım.
Haydi bizde kanka. İşte bak buraya gel.
Adama sıkıyorlar kanka. Ay. Özür dilerim, inemedim oraya, geleceğim.
Benim lokasyonum bayağı iyi. Adamlara deneyebilirim. Bize, bizi biliyorlar, bizi biliyorlar, dikkatli ol.
Kanka yedim ben ya. Bok gibi bir yer burası.
Hayır. Oo. Araba fightları mı izlesek?
Kanka buraya hiç gelmeyecekti. Çok fazla adam var. Biz alanda oynayacaktık bu herif yerine ya.
Pardon. Sol var. Bize doğru.
Gördüm. Şurada Lara Croft şuraya gidiyor. İkisi de. altmış sekiz. Gitme, dalma, dalma. Arka. Başka.
Yanım.
Kaçalım mı? Eldivenimiz var.
Aşağı atladım gel.
Oha, fall damage'in babasını yedim.
Gel o eleman oynayalım solo. Bize o kadar korku yaşattı. elli.
Aşağı düştüm. Crack. Kanka crack. White vurdum hatta. Bu eleman bak şurada. Beni bitirdi.
Ne?